Seninki de boş.
Ama çok güzel duruyor bence.
Benimki de boş. Seninki de boş. Neyse. Live yapıyoruz. Evet.
Vücudumuz derik gibi.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi 5 gündür aynı kostüm. Sen değişiyorsun ama.
O kadar mı?
Ne o ya?
Ama yemek yiyeceğiz.
Göster göster.
Neden gösterelim?
Göster göster.
Tamam.
Göster.
Yemek arası çünkü. Mustafa! Mustafa yazdı. Annem iyiydi.
Okey. Umuyoruz ki hepiniz güzel bir cumartesi gecesi geçiriyorsunuz. Bizimle umarım daha da güzel bir cumartesi gece.
Bize eşlik ediyorsunuzdur umarım.
Evet.
Evet.
Başlamadı mı? Sağ ol. Bir yandan da takip ediyoruz.
Çünkü bölüm çok güzel. Çok tatlı.
Güzel bir bölüm.
Evet, tatlı bölüm.
Güzel bir bölüm. Paten kayıyoruz.
Evet, çok güzel. Sen hatırladın bölümü.
Kaç kere düştün?
Bir dakika.
İlk defa ama ben hiç düşmedim.
Hatırladım. Evet. Abla hoş geldin.
Hande düştü. Sen düştün mü paten kayarken?
Beni bıraktın Kerem.
Ha doğru düş. Ay yok düşmedim.
Şey, benden hızını aldın.
Kendini tuttum.
<laughs> Yani tutarken benden hızını aldı ve beni bir anda bıraktın. Sonra ben bariyerlere girdim. Ayağımı vurdum. Sağ parmağımı incittim. Bunları da anlatalım mı?
Aa, şimdi arkadaşlar kusura bakmayın.
Evet. Bölüm devam ediyormuş çünkü.
Bölüm başlamış.
Çok heyecanlı.
Yalvarıyorsun şu an Kerem Gocay, Mert. Mert Gocay. <laughs> Sen neredesin sen? <laughs> Neyse. Bir soru alıyoruz.
Ne?
Sonra kapatıyoruz ki hep birlikte bölümü izleyin.
Evet. Bölüm. Siz bölümü izleyin, biz çalışalım. <laughs> Sonra biz de izleriz.
Lütfen Furkan'a destek oluruz tabii. Yani destek oluruz. Arapça konuş.
Habibi.
Habibi.
<laughs> Habibi.
Ehlen ve sehlen.
Eylem mesela.
Ben sadece Arapça küfür biliyorum ya.
Neden ya? Neyse bu konuyu hemen geç.
Gerçi ama ben yani yaşadım Dubai'de, Abu Dhabi'de.
Evet. Neden? Neden sadece aklında bunlar kalır ki?
Neyse. Tamam hadi hadi size bir hara çakayım. <laughs> What is the best vacation you've been on? I want to give you a award to your fans.
Hayır.
Bunu koyabilir miyim?
Hayır.
Koyuyorum.
Hayır.
Hadi Hande.
Hayır.
Hadi Hande.
Hayır.
Hadi ya.
Hayır.
Hadi ya. Geçen gece yaptın ya.
Ne yapmadım?
Sette yaptın. Setin ortasında.
Hayır. Hayır.
Peki yapmadı, şaka yapıyorum.
Yapmadım.
Yani yapıyor da arada. Neyse peki.
Yapmıyorum. Yapmayacağım.
Hande won't say fuck. Alright. We love you. Hızlı oldu.
Kusura bakmayın.
Görüşürüz.
Ama bölüm çok heyecanlı bir yerde.
Ve heyecanlı bir bölümde, o yüzden kapatıyoruz şimdi.
O yüzden kapatalım. İzleyin.
Belki bir